Şikertel. Valbuena. Van Persie ile paslaştı Valbuena. Van Persie iyi yere oynadı. Şimdi Şener aldı önüne. İçeride dört Fenerbahçeli. Şener bomboş ortayı yaptı. Savunma kafayla karşıladı. Şener'in ortası isabetli olmadı. Atağı sürükleyen isim Nabil Dirar. Dirar yerden pas vermek istedi. Top geçmiyor. Araya giren Marsilya'da Sanson oldu. Mağlup ettiler İsviçre ekibi F C Sion'u. Üçüncü maçını Marsilya, bu arada bir tehlike. Top kaybı. Germain çaprazda şutu. Top dışarıda. Bella. Şimdi bir tehlike Fenerbahçe adına, vuruş. Top dışarıda, son anda müdahale var. Luis Gustavo Van Persie çekildiğini işaret ediyor. İzliyoruz. Luis Gustavo'nun hatası. Alper. Alper sıyrıldı. Alper ayakta kaldı, pasını da verdi. Valbuena şimdi. Destek Hasan Ali'den. Hasan Ali ceza alanında çaprazda. Savunmadan dönüyor top. Valbuena uzak noktaya doğru, kafa dışarı gidiyor top. Cabella. Baskı var ön alanda, riskli bir pas Pele. Şimdi Valbuena'da kaldı top. Valbuena, Valbuena dışarı gidiyor top. Out. Da tam olarak oturacak bir oyun anlayışı değil bu. Biraz zaman istiyor, zaman gerekiyor ama ara ara maç içerisinde dikkatinizi çekiyordur. Vuruşu kaleci Kameni. Şener. Şener'den pas hatası. Cabella pası. Vuruş az farkla dışarıya. Buna Sarr. Hasan Ali karşısında. Sarr yerden çevirdi. Kaleci Kameni. Ön alanda bu baskıdan çıkmayı başardı Marsilyalı oyuncular. Luis Gustavo sağ kanada oynadı. Buna Sarr. Sarr. Yerden Ocampos sekti. Germain Kameni. Kal Valbuena. Valbuena rahat bir top kaleci Pele için. Alper Valbuena. Josef de Souza. Van Persie bıraktı Alper'e. Yine ayağa paslarla geliyor Fenerbahçe, sağ tarafta geniş bir alan. Valbuena gördü orayı, Şener'le oynadı. Şener içeride Dirar var, Valbuena var. Önü çok kalabalık Şener'in. Şimdi Nabil Dirar tekrar Şener'e. Şener güzel bir hareket. Ortası Van Persie dışarıya. Out'a gidiyor top. Yine etkili geldi Fenerbahçe. Robin Van Persie.
Çok güzel bir çalım Şener'den. O top Şener'le buluşmuyor. Önemli bir fırsattı Fenerbahçe adına. Şimdi Marsilya karşı atakta. Dengesiz yakalamaya çalışıyor Marsilya Fenerbahçe savunmasını. Şut Kameni, dönen top dışarıya. Poz Arjantinli pasını verdi şimdi. Sanson. Şut mesafesi, vuruş üstten dışarıya. Sıyrıldı rakibinden. Van Persie aldı topu. Dirar'ın koşu yoluna atar mı? Çok hızlı bir top. Dirar koşuyor. Kaleci çıktı ve yetişti. Kaleci Yohan Pele. Marsilya'nın tek golünü de şu an yedekler arasında olan Florian Thauvin kaydetmişti. Şimdi Sar. Sar. Sar şutu az farkla dışarıya. Tufan oyuna girecek Fenerbahçe'de. Orta Sar'dan Fenerbahçe savunması dikkatli. Şut, top dışarıda. Savunma arkasına doğru Germain. Germain'in şutu ve top ağlarda. Valère Germain yetmiş yedinci dakika. Marsilya bir sıfır öne geçiyor. Lozan'da Stade Pontes'de Marsilya taraftarı seviniyor. Germain gerçekten tehlikeli bir isim. Monaco'dan transferi. Ozan Tufan. Sto. Atıf Şeyşu. Atıf Şeyşu tek başına. Arkasında Dimitri Payet. Atıf Şeyşu. Adil Rami. Sto araya girdi. Sto kaleye vurur mu? Sto köşeye doğru son anda uzandı Yohan Pele. Thauvin. Škrtel karşısında. Florian Thauvin yerden pası dışarı gidiyor. Fransız milli oyuncu Thauvin ve son düdük geliyor.